Multiplayer ekranlarından hepinize merhabalar. Ben Deniz Orhun Kalp ve yanımda Tunca Arslan var. Ne kadar yanımda oldu?
Evet, yan pencerede.
Evet, yan pencerede. <laughs> Ne kadar yanımda olduğu tartışmalı. Bugün Tunca Bey'in bana eşlik etmesi için ben özellikle rica ettim. Çünkü birazcık kafasını ütüleyeceğim. Anno 117 konuşacağız. Anno 117 Pax Romana konuşacağız. Kendisinin şehir yapma ve ticaret oyunlarıyla alakalı çok bir geçmişi olmamasına rağmen.
Yok, çok çok bir alakam yok.
Evet, yani her halükarda yeni başlayacak oyuncuların da ne açıdan ilgisini çekebileceğini görmeniz açısından kendisinin sorularıyla bana eşlik etmesi için rica ettim. Geldi. Hiç mi abi geçmişin yok bu tarz oyunlarla?
<laughs> Ha, geçmişte strateji oyunları oynadım da böyle PC oyunculuğunun altın çağı olan zaten o türün böyle en bomba zamanlarında oynadım. Daha sonra hep böyle ön yargıyla baktım biraz tabii ilgim de olmadığı için. Ya şu an böyle sanki çok eski dönemlere ait ve oynanmaması gereken bir türmüşçesine <laughs> beni itiyor bu tür oyunlar ama bak geçen şeyi tekrar oynadım. Age of Mythology'yi yeni DLC'si gelmişti ama ya DLC'ye geçemedim eski kampanyayı oynamaktan. Arkantos'la bayağı yürüdüm. Bayağı sardı yani. Birebir Anno'nun karşılığı değil ama sonuçta yine de strateji var işin içerisinde. Tepeden görüyoruz falan. O tür oyunlara hani uzağım ama böyle full şeyde değilim. Geçmişim iyi kötü var yani.
Evet, Anno serisi daha ağırlıklı olarak şehir yapma ve ticaret tarafına odaklanıyor olsa da evet, klasik strateji oyunlarıyla kısmen küçük bir kesişim kümesi de var ki zaten ilerleyen kısımlarda ondan da bahsedeceğiz deyip Anno 117 ile alakalı konuşmaya başlayayım mı abi? Hazır mısın?
Evet.
Abi ben şimdi Anno 117'yi yaklaşık 3 saatlik bir ön izlenimle görme fırsatı buldum. Buradaki deneyimlerim de aslında ondan hareketle bir ilk izlenim her şeyden evvel. Bunu söylemekte yarar var. Bunu söyledikten sonra tabii ki hiç bilmeyenler için Anno serisini de özetlemek gerekirse şehir yapma ve ticaret üzerine odaklı olmakla beraber kısmen içerisinde savaş mekanikleri de barındıran bir şehir yapma strateji oyunu türü diye de özetleyebilirim. Normal şehir yapma oyunlarından biraz farklı olarak hani yapısı ağırlıklı olarak herkesin bir adası var. Yani hani böyle ana kara üzerinde yapmıyorsunuz ve ağırlıklı olarak herkesin adalar üzerinde yerleştiği bir oyun olduğu için deniz ticareti ve deniz taşımacılığı ve deniz savaşları bu noktaya kadar da hep ağırlıklı olarak yer ediniyordu Anno serisinde. Bu da hani aynı şekilde hala devam ediyor.
Bu oyunun olmazsa olmazı mı serinin? Yani mutlaka illa böyle ada bölgesi mi? O zaman lokasyon olarak da benzeri yerleri seçiyor herhalde.
Abi iki şey. Zaten hayali bir lokasyon yapmışlar. Yani hani her hikayesini, yani bazen yani bütün oyunlarda bunun hikayesini tabii şey yapmadı ama mesela Anno 2205 de vardı. Orada da şey diyordu işte hani küresel ısınma sebebiyle işte dünya sular altında kaldı. Herkes adalarda yaşıyor falan diye bazen anlamlandırıyorlar, bazen anlamlandırmıyorlar. Ama iki şey hakikaten Anno serisinde hiç değişmiyor abi. İsmindeki rakamların toplamı 9 oluyor. Bu birinci değişmeyen şey. İkincisi de evet, adalar arasında ticaret ağırlıklı olarak gidiyor.
Peki 9 nedir? Yani böyle şey sorular soruyor gibi olmuyor ama 9 neden 9 yani?
Abi bu ilgi çekici bir şey zaten. O yüzden ben de belirtmeden geçemedim. Bunun net bir açıklamasını ben de bilmiyorum. Ama özellikle mesela Anno 1404 vardı, toplamı 9. Anno 1800 en son bundan önce çıkan oyun, o da 9. Şimdi 117 yine 9. Bunu hiç bozmadılar. 2205 yine keza 9 diye giden bir dünyası var.
Okey, yani bir anlamı yok ama devam ettirdikleri bir gelenek.
Olabilir. Olabilir. Ya da en başında varsa da bir bakmak lazım. Kesin böyle bir trivia bir şeyi vardır. Ya velhasıl kelam sorunun yanıtı evet, ada üzerine konumlanmamız Anno serisinin zaten alameti farikalarından bir tanesi. Şimdi 9 mevzusunu anlarken aslında bir önceki oyunu da anlamamız iyi oldu. Anno 1800'ü anlamamız iyi oldu. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Anno 1800'de oynayan insanlar için bayağı tanıdık gelen ama oynamayanlar için de çok kolay bir biçimde adapte olacakları ve bayağı derinlikli bir, en azından ilk aşamaları itibariyle bayağı derinlikli bir şehir kurma ve yönetme oyunu bulacakları bir dünyayı yaratmışlar. Zaten hani niye 117 diye soracak olursanız ya da Pax Romana'yı soracak olursanız da Antik Roma dönemine bu sefer gidiyoruz. Anno 1800'de sanayi devrimi dönemine gelmiştik. Bu sefer bayağı bir antik çağa gidiyoruz ve hani doğal olarak temada da bayağı bir değişiklik oluyor. Sonuçta sanayi devrimi döneminde olan üretim araçları ya da işte kaynaklar vesaireler terk ediliyor. Bunların yerine farklı şeyler geliyor. Burada oyunla alakalı görüşüm ikiye ayrılmış durumda. Şimdi bir yandan diyorsun ki tanıdık gelecek. Bir yandan diyorsun ki hani temaya da uygun farklı üretim araçları ve farklı ürünler var. Şimdi nasıl bir benzerlik var? Oradan başlamak gerekiyor. Şimdi normal şartlarda Anno 1800'de oynamış olan insanların tanıdık bulacağı pek çok mekaniği Anno 117'nin içerisinde de kullanmışlar. Ama ne yapmışlar? Yani diyeceksin ki belki de aklından geçiyordur. Yani madem bunu yapmışlar ne farkı var bunun? Yeniden aynı oyunu giydirip karşımıza mı çıkardılar? Hayır. Temel mekanikleri almışlar ve Anno 1800'de işleyen şeyleri çözmüşler. Bunları normal şartlarda Anno 1800'de endgame'de daha ilerleyen aşamalarda böyle 10 saat, 15 saat, 20 saat oynadıktan sonra bir oyunu gördüğün, aşamalarda gördüğün mekanikleri almışlar. Erken aşama oyuncuya vermeye başlamışlar. Başlangıçta basit başlıyor ama ilerledikçe komplikeleşen bir yapısı var.
Ben şey kafama takıldı, onu bir aradan çıkarayım sorayım. Şimdi hani kurgusal dönemleri işliyor dedin ya bir yandan, hani aslında var olmamış.
Evet.
Ama bir yandan bizim dünyada olan tarihten de etkileniyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Tabii tabii. Tabii yok, yanlış söylemişim eğer o şekilde dediysem.
Hani
Yani kurmacı olan kısmı sadece dünyanın coğrafi durumu. Yani sürekli adalarda geçiyor olması.
okey. Tarihi kişiler falan, tarihteki olaylar yine var mı yani?
Hayır, bildiğimiz tanıdığımız isimler falan yok ama dönem olarak mesela Antik Roma.
Esinleniyor. Ha,
Evet tabii, yani sanayi dönemi dediğinde hakikaten sanayi dönemi. Buradan hareketle tabii fantastik ufak tefek şeyler de yapıyor ama bildiğiniz işte İngiltere'de yaşanan sanayi devriminden hareketle ortaya çıkan bir durum var yani. Şeydeydi, Antik Roma'ya döndüğümüz Pax Romana'da da mesela Roma'dan gelmiyor olsa da bir imparatordan aslında bazen şeyler geliyor, işte talepler geliyor, emirler geliyor.
okey.
Zaten biz de imparatorun emriyle yeni bir şehir kurmak için görevlendirilmiş bir valiyi oynuyoruz aslına bakarsan, hani tırnak içerisinde. Bu tarz şeyler var. Bu arada her Anno oyununun bir campaign'i var ama benim oynadığım kısım campaign değil, free play dediğimiz. Daha böyle hani temel mekanikleri görelim diye oynattıkları bir kısımda. Bir hikayesi de muhakkak ki olacak yine imparatoru da içeren ya da işte diğer rakiplerimizi de vesaireyi de içeren. Ancak onu henüz görmedim diye de yeri gelmişken söylemiş olayım.
Peki bu oyunların öğrenme eğrisi nasıl? Sıfırdan böyle başlayacak, hiç Anno serisi oynamayan biri ne sürede alışır bu oyunu oynamaya, kapar?
Az evvel dedim ya abi, Anno 1800'de Endgame'de gördüğümüz şeyleri aslında early game'e, erken oyuna eklemişler falan diye.
Bunu yaparken aslında abi tam da yeni başlayacak oyuncuları da düşünerek gitmişler. Yani kompleks bir oyun var ortada, evet. Ama yeni başlayan, ilk kez aslında, hatta yani hani Anno'ya ilk kez başlayacak değil, şehir yapma oyunlarına ilk kez başlayacak olan bir insanın bile kolay bir şekilde adapte olabileceği, temel mekanikleri anlayabileceği, yani öğrenmesi kolay ama ustalaşması belki zor olabilecek cinsten bir oyun diye de niteleyebilirim. Gene sonuç itibariyle benim gördüğüm 3 saatlik kısım içerisinde hareketle Anno 117 özelinde söylediğim bir şey değil bu sadece aslında. Benim geçmiş Anno oyunlarını da çok oynamış olmamdan ve hepsinin benzer bir yapıya kısmen sahip olması açısından söylediğim bir şey bu. Ama Anno 117 için de dediğim gibi daha böyle gelişmiş mekanikleri daha ya streamline etmek diyor bunu ecnebiler. Artık bu yani Türkçesinde çok şey yapamadım ama daha kolay bir şekilde adapte olabileceği ve daha kolay anlayabileceği, kavrayıp bunları lehine kullanabileceği bir yapıya da çevirmişler. Mesela örnek vermek gerekiyorsa aslında bunu söyledikten sonra şey diyebilirim. Mesela Anno 1800'de bir noktadan sonra işte elektrik getirmek için petrol bulmanız gerekiyordu. Yeni dünyadan petrol getiriyordunuz. İşte efendime söyleyeyim bu petrolü adalarınıza dağıtıyordunuz. Elektrik sistemleri kuruyordunuz falan. Bu oyunun birazcık daha ilerleyen orta ve ileri aşamalarında işin içerisine giren bir mevzuydu. Ve bu getirdiğiniz petrol sayesinde işte tarımdaki verimliliğinizi de arttırabiliyordunuz. Sanayideki üretiminizi de arttırabiliyordunuz vesaire vesaire. Böyle bir artısı vardı. Şimdi temelde elektrik tabii ki Anno 117'de yok ama onun yerine ne gelmiş? Antik Roma dönemiyle de zaten çok eşleşmiş olan su kemerleri işin içerisine girmiş. Bu sefer hani su kemerleriyle dağdan, su kaynaklarından suyu şehrinizin içerisine getiriyorsunuz ya da tarım binalarınıza getiriyorsunuz ki verimlilikleri artsın. Yani temelde yaptığınız şey nasıl ki işte Anno 1800'de elektrik için tren rayları döşüyordunuz ve trenle sonuçta taşımacılık yapıyordunuz mantığı varsa burada onun yerine aslında su kemerleri almış. Yani birebir bu tema mı değişikliği sadece? Sadece skinleri değiştirip önümüze mi koymuşlar? Hayır, mekanik olarak da şey de yapmışlar. Sonuç itibariyle su kemeri sistemi yüksek bir noktadan alçak noktalara su taşımak için kullanılan, yani yer çekimini de kullanarak giden bir sistem biliyoruz yani. Bunu da mesela göz önünde bulundurmuşlar. Dağlardan çekiyorsunuz ve suyun kaynağından daha yüksek noktaya götürmek isterseniz şey diyor, su yukarı doğru akamaz kardeşim diyor. Ona göre yap sistemini diyor. Bu da aslında şehir kurma aşamasında, köy aşamasından başladığınız bir hani oyunu zaman içerisinde daha kompleks, ha bir de bir dakika ilerleyen aşamalarda buraya su kemerlerinin de gelmesi gerekecek, ona göre şehrimi tasarlayayım falan diye düşünmeye başladığınız bir şehir yapma oyununa çeviriyor.
Abi peki hiç bilmeyen, benim gibi hiç bilmeyerek izleyenler için birkaç soru daha soracağım. Şimdi bu oyundaki akışımızda ana ağırlık işte işin şehir kurma, ticaret kısmı.
Tabii ki. Evet.
Combat da az da olsa olabiliyor dedim. Bu oyundaki combat'ın ağırlığı ne durumda?
Var. Abi burada aslında önceki Anno oyunlarının her birisinde gördüğümüz şeyleri deneyeceklermiş gibi gözüküyor. Şimdi bu peşinden şunu da söyleyeyim. Anno 117'yi oynarken ben ilk 3 saati içerisinde birebir hani gideyim de bir adayı işgal edeyim seviyesinde test edemedim. Ama askeri düzenlerle alakalı her şeyi de bir göz atmaya da çalıştım. Neler var? Şimdi bu zamana kadar hani hep dedim ya, adalar olduğu için hani Anno oyunlarında ağırlıklı olarak kombatta, savaşta Çatışma da deniz savaşları üzerinden gidiyordu. Daha önce Anno 1404'te böyle adalara çıkarma falan da yapılıyordu ama çok temel seviyedeydi. Çok fazla kontrolümüz olmuyordu, böyle Age of Empires'lardaki falan gibi micro management yaparak gittiğimiz bir dünya olmuyordu. Burada hem deniz savaşlarını hem de kara savaşlarını bir tık daha elden geçirip oyuncuya sunmaya çalışacaklar gibi gözüküyor. Neler gördüm de bunları söylüyorum. Şöyle söyleyebilirim. Şimdi gemilerimiz var. Gemilerimize sonuç itibariyle hani bunları savaş gemisi olarak kullanabilmenin yanında ekstradan asker de bindirebiliyoruz. Yani bayağı bildiğiniz adamızda asker üretiyoruz. Birazcık daha burada hem Settlers serilerinde hem işte Age of Empires'larda vesaire gördüğümüz gibi askerler, lejyonlar hatta ilerleyen seviyelerde. Başlangıçta tabii lejyonları henüz görmedim de ileride yapacağımızı biliyorum yani. Daha basit askerler üretebildim ve bu basit askerleri istersek biz gemilere yükleyip diğer adalara çıkartabileceğiz. Adaya çıkarttığımızda ne yapacağız? Zaten hani şehrimizi kurarken ilk kurduğumuz birazcık da ana bina gibi diyebileceğimiz vali konağı denen binalar var. Bu vali konağını ele geçirdiğinizde aslında adayı ele geçirmiş olacaksınız diye okuduğum kadarıyla anlayabildim. Yani çünkü ne yapacağını, ne edeceğini böyle menülerde vesairede falan böyle kısmen anlatmışlar zaten. Ama bizzat hani işte asker bastım, onda bir sıkıntı yok. Bir iki tane gemi de yaptım ama işte askerleri gemiye bindirdim. Sonra birine savaş açtım, çıktım karaya ve işgal ettim falan gibi bir durumum olmadı. Ama bunun dışında tabii ki hani sanayi olarak askeri sanayi de var ki kendi askerlerinizi üretebilmeniz için işte demir buluyorsunuz, bunları işliyorsunuz. Efendime söyleyeyim askere gerekli olan malzemeyi sağlıyorsunuz, ondan sonra askere basıyorsunuz falan gibi bir durum zaten var. Bunun haricinde garnizonlar kuruyorsunuz, askerler eğitiyorsunuz ki o askerleri eğitebilmek için belli bir şeyde iş gücünüze de sahip olmanız gerekiyor. Yani nüfusunuz yüksek değilse öyle gelişigüzel bildiğimiz strateji oyunlarındaki gibi basıp basıp asker yollayamıyoruz.
Evet, hızlı basamıyoruz anladığım kadarıyla diyecektim. O kritik böyle tak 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 bas hemen çıksınlar güm güm dal fethet.
Yok, hayır. Yani yok, öyle bir olayı yok ama ya şöyle çok hızlı bir şekilde şehrinde büyütebilirsen eminim ki yapabilirsin onu.
Öyle yok.
Ama zaten hani dediğim gibi Anno oyunlarında hani hatta yüzdeyle anlatacak olsam %70-75 oranında şehir yapma ve ticaret oyunu, %20-25 oranında yani 25-30 oranında hani askeri çatışma üzerinden giden bir oyundu. Anno 1800'de öyleydi. Tabii ki devasa şeyler, filolar kurardınız, gemileriniz olurdu ve işte sizi, sizin adanızı ya da ticaretinizi tehdit eden rakiplerinize karşı askeri üstünlükle kurmaya çalışırdınız. Zaten hiç kimseye askeri üstünlük kurmaya çalışmasanız korsanlar var. Onlara karşı aslında kendi ticaret gemilerinizi falan korumanız gerekirdi. Ama dediğim gibi çok ağır bir biçimde buna odaklı olmadığı için aynen işte böyle rush yapayım, hemen işte asker basayım, efendime söyleyeyim yani özetle mesela klasik gerçek zaman strateji oyunlarından tanıdığımız hani şeyler olmuyor. Stratejiler çok fazla olmuyor.
Evet, daha böyle sakin kafayla oynanacak oyun gibi.
Biraz öyle. Yani biraz zamanınızı aslında hani şey ya biraz kafamı dağıtayım ama tabii ki bir yandan da böyle bir komplike bir takım sistemler kurayım. Hem şehir yapma tarafından hem ticaret tarafından ki ticaret tarafında işler çok bir yerden sonra 60-70 tane gemiyle farklı farklı yerlerden farklı farklı mallar taşıyorsunuz. Kimisini satıyorsunuz, kimisini şehrinizi büyütmek için kullanıyorsunuz falan gibi durum olduğunda İş yavaş yavaş hani orta oyunda ve işte oyun sonuna doğru ilerledikçe komplike hale geliyor. Orada biraz kafa yoran yapısı var ama genel itibariyle tercihinize göre de sonuçta ayarlayabileceğiniz oyun ve yapay zeka zorluklarıyla beraber daha böyle ben bir kafa yorayım. Ha tamam, benim bir askerim falan da olsun ama belli başlı bir takım tehditleri ortadan kaldırmak için olsun diyebildiğiniz daha böyle chill olarak da oynayabileceğiniz bir oyun. Ama tabii ki ben hani bir yandan da şeyi de bu kadar zamandır bu oyunu manyak gibi en yüksek zorluktaki yapay zekaya karşı gerçekten hani sanki dünya şampiyonasına gidiyormuş gibi oynayan insanlar da tanıyorum yani.
<laughs>
O da mümkün. Ama tercih edeceğiniz o olmuyor genelde.
Diyalog ağırlığı nasıl? Diplomasi, ticaret tarafında falan böyle rol yapma öğesi kadar farklı seçenek sunuyor mu? Böyle birilerini kandırayım, tuzağa düşüreyim,
Şöyle yani çok net bir biçimde tuzak kurayım, kandırayım, çakallık yapayım falan gibi şeyler.
çakallık yapayım.
Yani benim gördüğümde yok, hayır, neyse koyuzluk da değil.
Neyse goyuz.
Aslında şöyle diyeyim ben sana. Ya ben ada sahibiyim, sen ada sahibisin. Sen bana geliyorsun, diyorsun ki işte ya bana şu konuda bir şey lazım. Yaparsan sana yardımcı olurum. Kabul edersen yapıyorsun. Yaparken şey diyor sana, ister bunu teslim et, istersen kendin götür kullan gibi görevler olabiliyor. Yani kendin kullanırsan ben diyorum ki ulan şerefsiz bana kazık attın. Aramızdaki ilişki biraz kötüye gidiyor gibi şeyler var. Ama hani rol yapma oyunlarında olduğu kadar inanılmaz komplike bir şey değil. Ağırlıklı olarak aramızda ya işte böyle bir saldırmazlık paktı yapıyoruz. Onu bozarsan ayrı şeyler oluyor. Ya ben sana görev veriyorum. Ya aramızda böyle ticaret yaptıkça ilişkimiz yükseliyor falan gibi. Yani temelinde diğer yapay zekayla olan ilişkiniz üzerinden giden bir şey var. Birbirinize zaman içerisinde yaptığınız bu iletişim içerisindeki hani dirsek teması içerisindeki bazen görev, bazen işte muhabbetler, bazen adanda yaptığın bir şeyden etkilenip seni şey de yapabiliyorlar. Wow, helal olsun ne güzel yaptın falan deyip pohpohlayıp ya da mesela çok fazla askeri birlik yaptığında kardeşim sen barışçıl bir insan değil misin deyip negatif etkilendiği falan da olabiliyor. Yani bu tarz bir etkileşim var ama inanılmaz komplike rol yapma öğeleri, diyaloglar, seçenekler üzerinden falan giden bir şey de değil. Campaign tarafında öyle şeyler görebiliriz bu arada. Alınan bir iki karar vesaire falan. Daha önce de görmüştük bunları. Çok büyük bir şey de değiştirmezdi ama hani ben böyle yapacağım kardeşim bunu dediğin seçenekler verebiliyor sana. Anno 117'de de görebiliriz daha doğrusu. Onu da söyleyeyim tabii.
Ne derece İngilizce istiyor oyun? Yani böyle sıfır temel, ileri seviye.
Abi ben ilk Anno'yu oynadığımda yani herhalde İngilizce bilmiyor değildim ama yani sonuç itibariyle lisedeydim. Hani dolayısıyla oynanır.
Yani çat pat İngilizce ile oynanır diyorsun.
Yani sonuç itibariyle Age of Empires oynayan bir insan bunu da çok net oynar. Hani öyle yani eğer okumak isterseniz flavor text dedikleri ecnebilerin cinsinden hani böyle keyfini okumak için okuyabileceğiniz uzun metinler var ama bunlar gerekli olan şeyler değil.
Ha iyi.
Temel mekanikleri çok rahat bir biçimde anlayabildiğiniz, oynadığınız. Sadece temel mekanikleri değil bu arada. Hani diplomasi yapılıyor, senden bir şey istiyor falan filan değil mi? Onları da anlarsınız yani. Hani çat pat İngilizceniz varsa aradan kelime seçerek bile anlıyorsunuz yani. Ya özetle böyle. Bilmiyorum, senin daha fazla kafanı ütülemek de istemiyorum. Zaten tam sürüm çıktığı zaman tekrar da bakmak gerekiyor.
Yok canım, ne kafa ütülemesi.
<laughs>
Tansiyonun çıktığı zaman mı?
Tam sürümü çıktığı zaman.
Ha, ben de tansiyonum çıktığı zaman bakmam gerekiyor dedim.
<laughs>
Sana dedim.
<laughs> Nasıl bir mantık var?
Değil mi? Hemşire giriyor değil mi senin odaya? Yeter anno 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 kafamı ütüledin diye.
<laughs> Anno ile geliyor.
<laughs> Yani özetle böyle yani ilk 3 saatim benim hani bu seriyi seven bir insan olarak da sonuç itibariyle ben hani konuştuğumun bir kere daha altını çizmek istiyorum. Çünkü bayağı keyifle oynadığım ve saatlerimi günlerimi gömdüğüm oyunlardan bir tanesiydi. Benim Anno serisi geçmişte de Anno 1800'de de öyleydi. Anno 117 ile de öyle olacak diye es geçmeyelim. Gel sen de bir konuşalım, en azından insanlara da anlatalım nedir ne değildir istedim. O yüzden bu videoya girelim istedim.
Evet, iyi yaptık. Başka ekleyeceğim bir şey var mı Anno ile ilgili?
Hayır abi, fazla bile konuştuk.
Evet, o zaman inşallah yeni Anno severler kazandırıyor oluruz bu videodan sonra. Birilerinin ilgisini çeker ve Anno oynamaya başlar diyelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.